Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa İl Başkanlığı Gezi Olaylarına ilişkin basın açıklaması düzenledi. Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa İl Başkanlığı Gezi Olaylarına ilişkin basın açıklaması düzenledi.
Yargısı bağımlı olmaktan kurtarılmalıdır. Türk yargısı verdiği kararlarla bir kez daha şaşırtmamayı başardı.
Açıklama Atatürk Bulvarı'nda bulunan Topçu Meydanı'nda yapıldı.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını, kendi anayasa ve yasalarını yok sayarak
Açıklamaya Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa İl Yönetimi ve İlçe Yönetimi katılırken açıklamayı ise Yönetim Kurulu üyesi Avukat Ronay Paydaş yaptı.
duruşmasında sanık Osman Kavala için Türk Ceza Kanunu'nun üç yüz on ikinci maddesinin birinci fıkrasında düzenlenen cebir ve şiddet kullanarak Türkiye Cumhuriyeti hükümetini ortadan kaldırmaya ve görevlerini yapmasını kısmen veya tamamen engellemeye teşebbüs suçu gereği ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıyla cezalandırılmasına, diğer sanıklar Mücella Yapıcı, Çiğdem Mater, Hakan Altınay, Mine Özerden, Can Atalay, Tayfun Kahraman ve Yiğit Ali Emekçi'nin ise aynı suça iştiraklerinin yardım boyutunda kalması, kalmış olması sebebiyle on sekizer yıl hapis cezasıyla cezalandırılmalarına ve tutuksuz yargılanan sanıkların tutuklanmalarına oy çokluğu ile karar vermiştir. Söz konusu dava dosyası kamuoyunda Gezi davası olarak bilinmektedir. Bu dosyada yargılama sonucu cezalandırılan ve tutuklanan sanıklar Türkiye'deki birçok toplumsal davayı üstlenmiş ve bu toplumsal davaların takibini yapmışlardır. Bu davaların her, e, bazıları herkese bilinen Soma Maden İşçileri davası, Çorlu Tren Kazası, Aladağ Yangın davası ve Berkin Elvan davasıdır. Aslında mahkeme heyetinin oy çokluğuyla vermiş olduğu bu karar toplumsal davalara da bir darbe niteliğindedir. Amaç diğer toplumsal davaları takipsiz bırakmak ve takip edenleri de bir nevi vermiş oldukları kararla tehdit etmektir.